Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde ünitemizin son bölümü olan medeniyete yön veren yollar konusunu birlikte inceleyeceğiz. İlk çağlardan günümüze devletler ticarete önem vermişlerdir. Ticaret yollarına hakim olmak amacıyla birbirleriyle mücadele etmişlerdir. Ticaret ilk zamanlarda takas yoluyla, yani değiş, tokuş yoluyla yapılmıştır. Paranın icadıyla birlikte ticaret daha kolay ve yaygın hale gelmiştir. İlk ve Orta Çağ'da ticaret faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı güzergahlar İpek ve baharat yollarıdır. Buradaki haritada da arkadaşlar İpek ve baharat yollarını görmekteyiz. İpek yolu Çin'den başlayıp Avrupa'ya uzanan bir yoldur. Yine baharat yolu da Hindistan'dan başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan bir ticaret yoludur. İlk olarak İpek yolu. Çin'den başlar, Orta Asya boyunca ilerleyip Karadeniz'e geçer ve İstanbul üzerinden de Avrupa'ya ulaşır. Bu yol üzerinde bulunan Semerkant, Turfan, Tebriz gibi şehirler İpek yolu ticareti için önemli bir konuma sahiptir. İpek yolu üzerinde arkadaşlar Çin porseleni, ipekli kumaş, kürk, Hint baharatları gibi ürünlerin ticareti yapılmıştır. Türk, Rus, İtalyan, İngiliz ve İranlı tüccarlar bu ürünleri İslam ülkelerine ve Avrupa'ya pazarlamışlardır. Baharat yolu. Baharat yolu da Hindistan'dan başlayarak deniz ve karaları geçerek Mısır ve Anadolu'ya, oradan da Avrupa'ya uzanan bir ticaret yoludur. Hindistan'dan Avrupa'ya baharatlar götürülmüş, Hindistan'ın baharat ve yemek kültürü diğer kültürlere tanıtılmıştır. İpek ve baharat yolları üzerinde bulunan şehirler zenginleşmiş, farklı medeniyetler arasında mücadelelere neden olmuştur. Doğu'nun zenginliklerini ele geçirmek amacıyla gerçekleştirilen Haçlı seferleri sayesinde Avrupalılar kağıt, matbaa, barut, pusula gibi kültürel ve bilimsel gelişmeleri öğrenmişlerdir. Türkiye Selçuklu Devleti ticareti canlı tutmak için bu yollar üzerinde bulunan şehirlere kervansaraylar inşa etmiştir. Burada da örnek bir kervansaray görüyoruz. Aksaray Sultanhanı Kervansarayı ve günümüzdeki arkadaşlar oteller anlamına gelmektedir. Etkinliğimizi birlikte dolduralım. İpek ve baharat yollarının insanlar ve medeniyetler üzerindeki etkilerinin hangi alanla ilgili olduğunu yazınız. Birincisi, İpek yolu üzerinde Çin porseleni, ipek, yün, kumaş gibi malların ticaretinin yapılması arkadaşlar İpek yolunun ekonomi alanıyla ilgilidir. İkincisi, Sasaniler, Araplar, Bizans ve Türkler İpek yolu üzerinde yer alan şehirlerin hakimiyeti için mücadele etmişlerdir. Yani savaşmışlardır. Bu siyasetle ilgili bir durum. Yani siyasi kavramıyla ilgilidir. Üçüncüsü, baharat yolu sayesinde birçok medeniyet baharat çeşitlerini ve baharatın nasıl kullanılacağını öğrenmiştir. Bu da arkadaşlar kültürel bir durumdur. Baharat yoluna sahip olmak isteyen birçok medeniyet arasında savaşların yaşanması yine arkadaşlar siyasi bir durumdur. Orta Çağ'da İpek ve baharat yoluna hakim olan Müslüman devletler zenginleşmişlerdir. Bu cümlede arkadaşlar ekonomi kavramıyla ilgilidir. Tüccarlar İpek yolunda uğradıkları ülkelerin ve şehirlerin yemeklerini, sanatlarını, kıyafetlerini öğrenmiş, başka kültürlere de tanıtmışlardır. Bu etkinliğimiz arkadaşlar kültürel alan kapsamına girmektedir. Yüzyıllar boyunca İpek yolunda kervanlarla ticaret yapan tüccarlar büyük kazanç sağlamışlardır, yani ekonomiyle ilgilidir. Ticaret yollarına hakim olmak isteyen Haçlılar İslam dünyası üzerine seferler, yani savaşlar düzenlemişlerdir. Bu da arkadaşlar siyasi bir durumdur. Etkinliğimizi bu şekilde dolduruyoruz. Sıradaki etkinliği arkadaşlar sizlere ödev olarak bırakıyorum. Arkasından gelen konu değerlendirme testini ve devamındaki ünite değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi altıncı sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, kolaylıklar diliyorum.